Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Allah razı olsun.
Allah sizden razı olsun. İşler nasıl?
İşler çok şükür iyi olacak.
İnşallah, inşallah. Sizin aldığınız, sattığınız şeyler sanki dışarıdan gelen malı.
Dışarıdan gelen.
Bu dövizin oynaklığı sizi nasıl etkiledi?
Ya döviz çıkarsa zaten bir aydır oturuyoruz.
Evet. Selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam. bir iki yüz elli on beş.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz abi.
Nasılsınız?
Allah razı olsun. Siz nasılsınız? İyisiniz?
Merhaba.
Hocam dövizin inişi şu an için bir etkisi yok daha. Daha bir şey görmedik yani. Bir indirim falan görmedik.
Çıkışı da etki yapmadı mı?
Çıkışı da etki yaptı hocam.
Evet.
Etki yaptı fakat satışlar çok şükür normaldir yani.
Yani satışlar ne oldu? Nasıl etkilendi? Peki. Sen elli beş yaşında mı emekli olabildin?
elli dört.
elli dört.
He.
Kademeli gidiyor yani.
He gidiyor gidiyor işte biz de kademeli gidiyoruz daha son nefes.
Hayır olsun inşallah. Az kaldı, az kaldı.
İtelemeden gidiyor ha. E vallahi olursa iyi olur, olmazsa kötü olur.
İyisiniz inşallah.
Hoş geldiniz. Eyvallah. Allah razı olsun. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Allah sizden razı olsun. Şükürler olsun.
Ali hocam nasılsın? İyisin? Hoş geldiniz hocam.
Sizler iyisiniz.
Elhamdülillah çok şükür. Sizi gördük daha iyi olduk.
Bereketli olsun işleriniz.
Allah razı olsun. Sıkıntılı. iki aydır sıkıntılı ma- maalesef bu kurla birlikte.
Bu kurun oynaklığından dolayı
Yani ilk, ilk etapta kur yükseliyor diye insanlar ürün almaz oldu.
hı hı.
Şimdi de düşüyor. Fiyatlar bir otursun düşsün diye bekliyorlar.
Evet.
Maalesef bu da esnafa yansıyor işte.
Siz de biraz sabredeceksiniz.
Elhamdülillah.
İşler nasıl?
Allah razı olsun. İşler elhamdülillah çok şükür. Allah'ım hamdolsun dönüyor.
Teker dönüyor mu? İnşallah.
Dönmese burada olmazdık.
Yok inşallah hani bu sıkıntılı dönem geçtikten sonra öyle şeyler piyasa bir oturursa daha iyi olması ümit ediliyor.
Daha iyi olacak. Bekliyoruz. Bekliyoruz inşallah. Yani şu an
E İnşallah öyle olur.
Sağ olun.
Deri işi mi? Kemer, başka cüzdan, çanta. Allah kolaylık versin.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor işler?
İyi elhamdülillah. Siz nasılsınız başkanım?
Elhamdülillah, şükür. Ben giyim eşyası erkek giyimine göre biraz daha şanslı mısınız?
Sayılır.
Değil mi? Giymesek de mecbur hanımlar alıyor.
Ha, öyledir.
Değil mi? Evet. E hayır olsun inşallah. İşler nasıl?
İşler iyidir.
Allah da iyi etsin inşallah. Peki. Allah kolaylık versin.
Allah razı olsun.
İşler nasıl?
Hamdolsun çok şükür. İyi diyelim, iyi olsun.
İnşallah. E, İki ay önce bir şey dedik. Doğu tarafındaydık, Van tarafında.
Evet.
İnsanlar diyor ki biz hayvanımızı kesiyoruz, deri para etmiyor, çöpe atıyoruz.
Doğru söylüyorsun. Evet. Orada çöpe atılıyor ama daha sonra değer kazanıyor işte nasıl oluyorsa.
Şimdi işte o yarısından fazlası çöpe gittiği için mi deri böyle pahalı oluyor sonra?
Ya şimdi e, onu tam olarak biz de çözemedik daha.
Peki bak şimdi.
Millet evlenmek için altına ihtiyacı var. Altında uçunca sen de etkilendin mi?
Aynen. Etkilenmez olur mu? Fiyatlar mesela hemen otomatikmen fırladı.
Şimdi düştü.
Düştü. Bir de düşmesini bekliyor şu anda. Bizim aldığımız toptancı <laughs> biz bekliyoruz şu anda.
Siz paraşütü taktınız bekliyorsunuz. Öyle mi?
Aynen o şekilde. Yani mutlaka bir oturacaktır. Böyle gitmeyecek. Bu fiyatlar bu şekilde olduğu da sırada biz böyle boş bekleriz.
Evet.
Boş boş bekleriz. Yani hiç al- hareket yok. İş yok. Şey yok. Böyle bekleriz.
Sağ olun.
Nasılsınız?
Sağ olun. Sizi sormalı.
Elhamdülillah.
Allah iyilik versin. Sağ olun.
Allah razı olsun cümlemize inşallah.
Allah yardımcınız olsun.
İşler nasıl?
İşlerimiz vallahi idare ediyoruz. Eski işler yok tabii.
Nasıl?
Çok şükür diyelim.
Sıcak mı? Cepler sıcak mı?
Ya biz eski olmanın rüzgarıyla gidiyoruz abi. Biz eski bir firmayız burada.
Evet.
Yani kırk yıldır buradayız. Eski olmanın rüzgarıyla.
Dükkan kira değildir inşallah.
Burası vakıf malı.
Devletin yani.
Devletin yani, ama siz vakfın kiracısınız.
Tabii tabii tabii.
Aslında son günlerde neredeyse ülkenin tamamının ilgili ilgisiz herkesin gündem konularından bir tanesi döviz. E, döviz çıkarken çıkışından şikayet edenlerin bir kısmının düşerken yine şikayet etmeleri aslında ibretlik bir şey. E, dövizin düşmesi elbette e, sevindirici bir şey. Çünkü döviz çıktığı dönemde de bizim kanaatimiz yine aynıydı, değişmedi. Bu normal bir çıkış değildi, anormal bir çıkıştı. Ee, ekonomik tablolarla izah edilemeyecek e, derecede e, çok hızlı bir şekilde döviz tırmanıyordu. E, bunun önemli bir kısmı psikolojik nedenlerle e, gerçekleşiyordu. Evet, belki Türk lirasının e, döviz karşısında bir miktar değer kaybetmesi e, ekonomik tablolarla açıklanabilir, izah edilebilir bir durumda ama bu kadar yükselmesi elbette anormaldi. E, yapılan müdahaleyle bunun düşmesi iyi olmuştur. E, ziyaret ettiğimiz esnafın da döviz hareketliliğiyle ilgili şöyle bir şikayeti oldu. Daha önce fiyatlar çok hızlı yükselirken biz e, tedarikçilerden ya da üreticilerden mal temin etmekte zorlanıyorduk, mal satın almakta zorlanıyorduk. Kimse elindeki malı çıkarmıyordu sürekli fiyat yükselecek diye. Şu anda piyasa duruldu, daha doğrusu döviz düşünce e, inşallah kısa bir sürede bir durulma olur, bir dengeye gelir ve bundan sonra artık mal üretenler daha rahat bir şekilde piyasaya mal vermeye başlarlar. E, ve elinde parası olanlar da şu anda tam olarak e, ne yapacakları konusunda kafalar henüz net değil. Ee, dediğim gibi e, psikolojik rahatlama kısmen e, dövizin düşmesinden sonra oldu ama nereye gidecek, tekrar tırmanacak mı, daha da aşağıya düşecek mi diye bir beklenti var. Yani soru işaretleri var. Onlar da giderildikten sonra e, tam bir e, rahatlama sağlanırsa ben inanıyorum ki piyasa rahatlayacaktır, dengesini bulacaktır. E, ve e, esnaf da bunu bekliyor. Yani o denge oluşmadan e, insanlar elindeki parayı harcamaya çok yanaşmıyor. E, bir hareketlilik gelir diye bir beklenti var. Ee, ümit ediyorum bu e, dövizin düşüşü kalıcı hale gelir. Hatta biraz daha e, aşağıya düşer diye bir beklenti var. İnşallah o beklentiler boşa çıkmaz. Uzun vadede eğer böyle olursa e, istihdamın artması, üretimin artması, ihracatın artması arkasından gelirse bizim başından beri HÜDA PAR olarak e, yola çıktığımız günden beri söylediğimiz şey e, oydu. Eğer e, büyüme sadece inşaatla veya sadece ithalatla olacaksa, bu eğer istihdama ve üretime ciddi bir katkı sağlamayacaksa bu büyümenin e, genel anlamda uzun vadede bir şey ifade etmediği, sürdürülebilir olmadığını biz defalarca dile getirdik. Evet, eğer üreterek büyürsek, eğer ihraç ederek büyürsek, eğer e, cari açığı kapatırsak E, inşallah uzun vadede ekonomi ciddi anlamda rahatlayacak. Hem e, istihdama, hem e, üretime, hem ihracata olumlu manada yansıyacaktır. Hem de cari açığın e, düşmesi daha e, kolay bir şekilde sağlanabilecektir inşallah. E, ama şuna da çok dikkat etmek lazım. Mutlak surette e, elbette üretmek önemlidir ama israfın önlenmesi, yolsuzlukların önlenmesi, deliklerin kapatılması belki onlar çok daha e, aciliyet e, arz ediyor. E, mutlaka o deliklerin kapatılması gerekir. Mutlaka yolsuzlukların önünün alınması gerekiyor. Kesinlikle hiçbir şekilde en küçük bir musamaha gösterilmemeli ve mutlaka israf durdurulmalı. En tepeden en aşağıya kadar. E, bu e, zor dönem, yani küresel manada krizin yaşandığı, ayak seslerinin geldiği bir dönemde e, ayakta kalmak ve e, minimum e, düzeyde etkilenmek için mutlaka bizim bunları yapmamız gerekir. Teşekkür ediyorum.